Benim beklentim 8 toplantının 7'sinde faiz indirmesi. Mart ayında muhtemelen Ocak ve Şubat enflasyonlarını değerlendirecek Merkez Bankası. Eğer çok yüksek çıktıysa belki de Mart'ı pas geçecek ve bir sonraki indirim Mayıs'a kayacak. Ama benim beklentim ya Mart ya yıl sonunda bir toplantı hariç ben faizlerin yıl sonunda 30'lara geleceğini düşünüyorum.
HangiKredi YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün konuğumuz ekonomist Murat Sağman. Murat Bey, siz de hoş geldiniz. Nasılsınız?
Sağ olun, teşekkür ederim. Hoş bulduk. Siz nasılsınız, iyi misiniz?
Biz de çok iyiyiz. Hızlıca sorularımıza geçmek istiyoruz. Merkez Bankası'nın faiz indirimleri devam edecek mi?
Evet, tam yani uzun yolun kısası, evet, uzun cevabın kısası evet, evet devam edecek ve şöyle devam edecek. Bu sene geçen seneye göre 8 toplantı olacak sadece. Geçen sene 12 toplantı vardı, her ay toplantı vardı. Benim beklentim 8 toplantının 7'sinde faiz indirmesi. İlk toplantı Ocak ayında muhtemelen indirecek. Mart ayında muhtemelen Ocak ve Şubat enflasyonlarını değerlendirecek Merkez Bankası. Eğer çok yüksek çıktıysa belki de Mart'ı pas geçecek ve bir sonraki indirim Mayıs'a kayacak. Ama benim beklentim ya Mart ya yıl sonunda bir toplantı hariç ben faizlerin yıl sonunda 30'lara geleceğini düşünüyorum. Enflasyona paralel, enflasyondaki de beklentim 30 ile 35 arasında. Eğer enflasyonda çok daha önemli bir yükseliş varsa 7 indirim yerine 6 indirim yapabilir. Ama en az 6 indirim yapacağını düşünüyorum. Yani faizlerin 32,5'a geleceğini düşünüyorum. O da enflasyona bağlı olacak. Eğer enflasyon 30'lara doğru gidiyorsa 7 kere de indirebilir Merkez Bankası. Zaten bu indirimlere de geçen sene Aralık'ta başlamış oldu. Dezenflasyon süreci çünkü devam ediyor. O şekilde özetleyebilirim.
Peki bu yıl gerçekleştireceğimiz yatırımlarla enflasyonu nasıl yenebiliriz?
Yani şöyle, enflasyonu yenmemiz için tabii ki reel faiz olması lazım. Merkez Bankası buna devam ettireceğini düşünüyor. Bir kere enflasyonun kalıcı düşmesi lazım. Sadece para politikasını bunu yetmeyeceğini daha önceki yayınlarımızda söyledik. Artık maliye politikaları mutlaka devreye girmeli. Kamuda tasarruf ciddi olmalı. Kamuda yatırımlar tekrar değerlendirilmeli. Kamu herhalde kamuda tasarruf olursa daha az vergi, daha az zamla karşı karşıya kalırız. Böylece maliye politikaları tarafından da enflasyonda yavaşlama olur. Enflasyon da düşerse tabii ki faizler Enflasyon üstünde kaldığı sürece faizden yine bir reel getiri elde etme şansımız olacaktır. Borsa için bakarsak, borsa için de reel getiri demek tabii ki hem enflasyon üzerine getirmesi lazım hem de faizin üzerine getirmesi lazım. Orada biraz daha işler zor gibi gözüküyor. Çünkü dediğim gibi faizler yüksek kalmaya devam edecek yıl sonuna kadar.
Verdiğiniz değerli bilgiler için çok teşekkür ediyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşünceye dek hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın.
Çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere.